Evet, e, Gölbaşı'nda kimliği belirsiz bir kişi silah başındaymış. Bütün polisler onu takip ediyor. Silah başına dayamış. Kim olduğunu bilmiyoruz. Bütün polisler burada. Şu anda gidiyor hala aşağı. Silah başında. Bütün dünya peşinde. Bütün emniyet teşkilatı burada. Hala bağıra bağıra gidiyor. Şu anda Kavak. Kimin olduğu belli değil. Tanımıyoruz ama. Silah başında aynen o şekilde gelmiş. Şu anda Kavak Camisi burada. Evet. Şu anda Kavak Camisi'ne doğru gidiyor.
Çektim mi?
Biraz sus mu ya?
Manolya.
Kaybolun.
Şu an kaldırıyorlar abi drone'u.
Telefonum Etti mi?
Hayır.
Ne oldu? Bir şey oldu. Ya bir polisten öğrenelim. Kendini vurdu. Kim vurdu?
Ya bizi hayat çıkartmak
Tamam, yaklaşmayın. Gelin sen. Kimse yanaşmasın. Bak kimse yanaşmasın. Kimse girmesin.
Hüsnü şahitlik ve helallik beklemektedir. Merhumenin Allah'a, Kitabullah'a ve Resulullah'a iman etmiş, İyi bir insan, iyi bir Müslüman, muvahhid olduğuna sizler şahitlik eder misiniz? Ederiz. Dünyadan ahirete taalluk eden tüm hak ve hukuklarınızı son kez helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Yüce Rabbim de cümlemizden razı olsun inşallah. Yapmış olduğumuz bu hüsnü şahitlik ve helalliğimizi de yüce katında makbul buyursun. Değerli cemaatimiz, malumunuz Celle Senayke ile beraber okuyalım. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyalım. Cenaze duasını bilenler duasını okuyalım. Duasını bilemeyenler kunut dualarını okuyalım. Eğer bunu da bilemeyen varsa Fatiha-i Şerif'i dua niyetiyle okuyalım. Dördüncü tekbirden sonra sağa ve sola selam vererek cenaze namazını bitirmiş olacağız. Namaz esnasında alınan tekbirleri de cemaatimiz kendi razı olsun inşallah. Buyurun hep beraber niyet edelim. Niyet eyledim Allah rızası için namaza. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıza lillahi Teala'l Fatiha. Getir buraya. Şimdi diğer cenazeyi alalım.
Annesi mi? Annesi ortada. Bu annesi.
Evet, şimdi geçelim buraya. Baştan başlayalım.
وجعلنا من بين أيديهم سدا.